Bir buradan hemen attım. Şimdi ben. Zaten ben. Oluşturdum. Direkt hiçbir şey yapmadım Berkay gibi. Buyruğu havaya kalktı lan geleni.
Hiç bile yapmadık yani.
Keşke göstereydik lan onda. Kanka bizim yirmi dört videomuz Minecraft'mış.
Az.
Yani. Yarısı da olmaz yani çünkü üç yüz altı mı ne öyle bir videom var.
Oğlum.
üç yüz Laz Laz'ın yüz bölümlük bir serisi var.
Evet yükleniyor yükleniyor.
Oh.
Of ya. Benimkinden daha iyi bir biyom. Ama üç ölme hakkı var sanırım.
Abi ne?
üç ölme hakkı var. Ben bir öldüm.
Tamam lan.
iki öldüm. üç öldüm. üç öldüm ben. Ondan sonra videoyu kapat.
O zaman sen öldün mü yani? Biz yaşamayacak mıyız?
Evet. Sen öldün. üç kez öldün mü biter.
on olsun ya. Sen üç tane öldün ya.
Ha.
Sen, sen, senin de bir hakkın olsun biraz. Çünkü yedi bir hakkın olsun. yedi kere daha öl, sonra sunucuya bir diye hiçbir zaman girmeyeceğiz ve sileceğiz onu.
Tamam o zaman o haritayı silsen bana başka bir harita yapalım.
Tamam. Tamam. Ben şimdi bir oyun oynayayım da. Ben bu arada hiç oyalanmayacağım. Taş devrine geçeceğim direkt.
Benim biyomum kötüydü arkadaşlar. Kar biyomuydu.
Aynen ya. Zaten gördüler ama izlemeyenler için söyle yani.
Orada köpekler var. Köpekler var. Onu atma ya. Onu sil direkt.
Niye lan?
O video gitsin diye.
Çok kötüydü değil mi?
Yenisini çekerim bundan sonra.
Aynen. Biraz da haklısın ama ya. Hah taş. Direkt bir sürü taş kazıyorum arkadaşlar ben.
Çok kötü.
<laughs> Ben bu ne diyor lan bu diyorum değil mi? Hı? Koş.
Oğlum dur bak lan, köpek şimdi dalacak.
Uy, yirmi üç tane topladım. Ne yapacağım lan ben bu kadar taşı? Tamam çıkart.
Evet, direkt taş devrine geçelim arkadaşlar.
Seed almak yok değil mi? Bildiğim bir seed var.
Ya o hile sayılıyor çünkü güzel bir şey de alıyorum. Ben burada bok gibi kalıyorum ya.
Yani ben kafamda ezberledim mesela onu.
Üf, ezberlemek gibi. Yani.
Var ya nasıl biliyor musun?
Oğlum bir yirmi üç tane lan şuş ya.
Bir köyde de oyun dört tane şey var. Dört tane.
Demir.
Demirci.
Bana en fazla iki çıktı lan.
Minecraft'ın ilk sürümü Pocket Edition indirdim. Köyün yanında doğdum.
Arkadaşlar siz benim siz benim sarım şerimi biliyorsunuzdur.
Neyse.
Eski bizim bir sunucumuz var bildiğiniz gibi zaten nedir sunucu.
Evet.
O sunucu gidince ben de yeni bir sunucu açmıştım. İki tane demirci çıkmıştı. İkisinde de aynı şey çıktı.
Ne çıktı?
Onu bilenler bilir.
Ne çıktı?
Demir, obsidyen, demir, demir, obsidyen. Ondan sonra dört.
Kaç obsidyen topla?
İkisinde de dört. Sekiz etmişti.
Sildim mi haritayı?
Gitti artık.
Hmm.
Gel hadi gel. Ben, ben geliştim bu arada biraz.
Bakayım.
Keşke başarılar olsaydı.
Ee, oturma.
Açarız. <laughs> Sıkıntı yok. Oo, oğlum şu dünyaya girdiğimizde bir sürü başarım gelecek değil mi? Öyle öyle. Niye?
Olur.
Niye de? Hayır şu nedir seti? Set olduğumuzda.
Hmm. Yo, onda hileler açılınca olmaz.
Neler?
Hileler açık mıydı? Ölünce envanterin gidiyor muydu?
Oo. Gidiyordu. Gitmiyordu pardon lan.
Buna olmaz.
Abi üf ya. Ulan bir de A'dan hiçbir şey yapmamış lan o zaman. A'dan bir bok yapmamış o zaman.
Nasıl?
Direkt sunucu açmış hardcore'da. Üf. Ananı avradını. Ölüyordu.
Ne vardı?
Bir önüme bakmadan yürüdüm. Bir baktım uçuruma gidiyor. <laughs> E ne yapacağım abi ben şimdi? Gezelim biraz. Sonra da ev yaparız. Sonra balık
on dakikalık olacak burada.
on dakika. Sen on yaptın ama
Ama onu atmayacağız.
doğru. <laughs> Yani en baştan bir şey var.
Kaç dakika oldu? Kaç dakika oldu?
beş. Bir beş daha kaldı. Abi yapamayız ya.
Videoyu durdurmak yok.
Aynen.
Durdurursak da don, donacağız yani olduğumuz yerde. Zombiyle savaşıyoruz. Durdurmak lazım. Zombiye vurmayacağız bile.
Oy. Üf. O kötüymüş bak.
Evet işte. O yüzden videoyu durdurmayacağız.
Hayır hayır abi ya.
Ne oldu lan?
Dur çıkamadım şuraya. Ya bir tepeye çık ya. Şimdi söveceğim ya.
Yalnız ben Bertenkele otuz birin laflarını çok sevdim ya.
Ben öğrettim değil mi sana onu?
Hmm. Gözlerimi açtım. <laughs> Gördüm.
Söyleme söyleme.
<laughs>
Telif yersin.
Vallahi.
Yemezsin. Evet.
Ya işte ha, anladım ben.
Gözlerim. Acılar acılar sensiz yarım kabir azabından yeter halim.
Ya abi ben var ya nasıl çok sinirliyim ya.
Acılar acılar.
Ya ben Mojang'a çok sinirliyim ya.
Neden de?
Ya abi adam ya ee, boş ver ya. Hem bir yirmiye bok gibi karakter getiriyor.
Ne ne? Mesela?
Ben şey isterdim abi. Hani şu mağarada çıkıyormuş ya. Neydi lan hani bir sürü odundan yer varmış oraya çıkıyormuş.
Ha, evet, evet.
Bunlar ne biz o saklambaç mı oynuyorduk lan biz onunla? Değil mi?
Yakalamaç oynuyorduk. Eğer onu yakalarsan sana kazma veriyordu.
Abi Minecraft'ta o gelse ne güzel olur. Ya. Onun bir modu vardı.
Diğeri neydi? Bir tane daha. Kutlu golem miydi?
Ben şey yükledim sadece.
Neydi?
Aynen golem.
Ha şeydi. Tıp golem.
Aynen o eline bir şey alabiliyordu orada.
Çok iyiydi ya.
Aynen. Minik. Hepsi gelse ne güzel olur değil mi? Mojang ama yapmıyor maalesef. yedi dakika oldu.
Bana bir şey vermişlerdi. Aa, neydi o ya?
Abi ben bir yere ev yapmaya başlayayım artık. Çünkü birazdan sekiz oluyor, iki dakika kalıyor.
Akşam, e, akşam, aa, tam akşam oldu, olduğunda videoyu bitirmek zorundayız. Çünkü sabahlar on dakika.
O zaman ben biraz bir yemek toplayayım. Karnım acıktı zaten. Biraz da fazla koşuyor.
Tam onuncu dakikada bekleyeceksin. on saniye önceden hazırlama mobizen şeyini. Acılar acılar sensiz yarim.
Abi ben yakında koşamayacağım bu arada.
Ne?
Bana bir hayvan lazım.
Envanterine bak.
Yok yok. Var.
Aa.
Hiçbir şey yok. İşte anca.
Ay.
Hayır abi ya. Yemek, yemek, yemek.
Yememek, yememek.
Hayır.
on tane örümcek.
Ya dokuz oluyor. Hemen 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 hemen.
on tane örümcek, on tane cadı öldürürsen bir şeyler yiyebilir misin? Örümcek gözü dışında.
Hmm. Yerim.
Ne yersin? O günde.
İnek eti.
Tam on tane şey.
Yok abi, hemen bitirmem lazım burayı. Ev yapmam lazım.
Nasıl inek eti yersin oğlum? on tane örümcek, on tane cadı.
Dur dur.
Ne oğlum, kırmasana. Akşam oluyor zaten.
Dur lan dur. Ev yapacağım.
Aa, aa, on altı blokla.
Lan daha yirmi dört tane odun.
Oğlum kırmana gerek yok sana.
Lan oğlum görmüyor musun? yirmi dört tane odunum var.
Oğlum kırmaya, kırmaya gerek yok şeye. Yeri. O birazcık zaman kaybı oldu. Evet.
Ben bu evi taşırım ya. O yüzden zaten az kaldı. Ee, ben en iyisi...
O zaman seninle biz şey yapak. Oo, zamanın çok az kaldı. Hadi. Gir içine.
<laughs>
Hadi Hasan. Hadi Hasan. Hadi Hasan.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bitir.